Herkese selamlar arkadaşlar. İyi günler. Bu nasıl bir hastalıkmış ya? Yani geçiyor geçiyor diyorum. Bir daha nüksediyor. Bugün böyle çok kırgın kalktım. Baş, baş ağrısıyla kalktım. Normalken de ilaç kullanmak istemiyorum. Evet, birazdan duyacaklarınıza şok olacaksınız. Çünkü ben şok oldum. Eminim siz de şok olacaksınız. İyi mi, kötü mü? Bunu da videoda konuşarak değerlendireceğiz. Evet, işler iyice çığırından çıktı. Yani bu kadar e, kızanın üst üste gelmesi gerçekten bu bir şaka olmalı. Biliyorsunuz Sultan geldi. Yıldız geldi. Hadi Yıldız'ı tamam, Yıldız zaten boyuna kızana geliyor. E ondan sonra Mars kızana geldi. Ondan sonra işte şu kızana geldi, bu kızana geldi. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün ben kuzuların oradayım. Kuzulara bakıyorum. Babam da geldi. Yem, yem getirdi kuzulara. Diyor şey, Azap, küçük Azap Dumo'yla eşleşti. Dedim ne? Dumo'yla mı? Yok yok diyor. Dumanla, dumanla annesiyle. Dedim ne yaptın baba ya? Yani arkadaşlar ne ara kızana geldin sen Duman? Yani Duman ne sen ne ara kızana geldin? Ve küçük Azap sen ne kadar da çapkın çıktın baban gibi. Aynı babasının geçtiği. Affedersiniz hiç yani kaçırmıyor. Şimdi ilk önce e, kötü yanlarını konuşalım. Sonra iyi yanlarını konuşalım. Bir, bir kere Dumo, Dumo artık e, yaşlı. Dumo'nun sağlık problemleri var. E, bu doğum onu etkiler e, arkadaşlar. Ondan sonra yani şimdi bildiğiniz üzere oğluyla eşleşti. E, bu e, yakın eşleşmelerde e, sakat doğumlar olabiliyor. Atıyorum mesela yavru şey doğuyor, e, kör doğuyor. Atıyorum mesela işte yavrunun karakteri kötü çıkıyor. Misal veriyorum. E, ondan sonra atıyorum yani hani insanlarda oluyor yani engelli e, şeyler oluyor. Doğ, doğumlar oluyor yani. Yani kötü yanları bunlar ama iyi yanlarına gelecek olursak yavrular sağlıklı bir şekilde doğarlarsa, sağlıklı bir halde görüntü olarak da görsel olarak da sağlıklı olurlarsa çok güzel bir damar çıkar. E, çünkü e, duman dumandan biliyorsunuz e, ya, çok sapın sapı bir dişi arkadaşlar Duman. Çok yani pürüzsüz bir safkan. E, oğlunun tabii ki damarı var. Anneden gelen o kangallık. E, bu eşleşmede yavruların kangallık oranları çok yüksek olacak. E, böyle bir durum var. İşte bakın Yıldız içeride.
Ondan sonra Paça gene geldin. E ondan sonra şey içeride. Adını siz söyleyin. Sultan içeride, Mars içeride. Ee, yani fıstık öyle. E şimdi du-, du-, Duman da aynı. Yani çok çok sıkıntı oldu. Yani bu üst üste kızana gelmeler çiftlikte dahi olsa çok e, büyük sıkıntı yaşardık. Çünkü beş tane kafesimiz var. E, beş dişi yanında erkek olmadan birer tane kafese koydum mu erkekler dışarı çıkacaktı. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Enteresan bir durum. Geçenki videoda gördünüz. İşte e, bizim Dumo'yu, Gurce'nin kızını kokluyorlar. Şirin'i kokluyorlar. Ne yapacağım ben bilmiyorum ya böyle. Yani şakayla karışık böyle bir sitem içerisindeyim. Ee, bir de e, aynı zamanda e, aa, Robocop Paça gene sahnelerde. Buyurun. Şu duruşa bak. Eşek. Bir de bu e, buraya gelen e, köpekler vardı ya. İşte bizim köpekler gitti falan. Ya bazı arkadaşlarımız e, bilmiyorum neden böyleler. E, sanki yani böyle bekleyelim bekleyelim bir şey yazalım. Ya yok işte Uğur'un köpeklerine bir şey yazamazsan biz bu gece nasıl uyuyacağız? Modundalar sanki. Ya bir kere şöyle söyleyeyim. Bizim köpekler, bakın orada videoda diyorum ki iyi ki Azat'ı açmamış. Azat'ı açsaydım o köpeklere yazık değil mi orada? Boğsunlar, zarar versinler. Yani bizim köpekler de merhametliler yani. Ee, buradan gittiler. Bir de o köpekler zayıflar, bitkinler. Hani affedersiniz hani şey derler ya. Bizim köpeklere gider yapmıyorlar ki. Eyvallah dediler, çekildiler köşelerine. Fıstılar böyle. Bir şey yapmıyorlar. Bizim köpekler de gidip binmedi. Ne güzel. E, hele ki orada bizim köpeklere bir atar gider yapsın, siz seyredin bizim köpekleri. E, hayvanlar zaten şeyler, e, bizim köpekler de gitti oraya. Zaten bizim köpekler sosyal hayvanlar ya. Yani e, çok evcil yetişiyorlar. Ama hele ki orada atıyorum Azat olaydı, siz seyredin. Yazık günah değil mi arkadaşlar? Niye gitsinler boğulsunlar? Veya niye ben orada kamerayı kapatayım, buradan kıs kıs yapayım, bağırayım, daldırayım, o diyeyim bizim köpeklere bakın. Ya biz böyle bir, ben böyle bir insan yaparsam, böyle bir, bir şey yaparsam ben öyle bir insan olmayayım ya. Yazık günah. Yok sizin köpekler geldi de dalmadılar da ya abi işinize bakın ya. Yani var ya bir acayipsiniz. Yazık ya o hayvana niye dalsınlar orada ya. Hele bir dalaydılar. Hele bizimkilere bir e, erkeklik yapaydılar da siz seyredeydiniz o zaman. Bak bakalım orada onların o köpekleri nasıl cırıyorlar orada. Yani hayvanlar zaten zayıflamışlar. Bizimkiler sağlıklı köpekler, şey köpekler.
Bunu da söylemek istiyorum. Yazık ya, bak ne güzel orada gittiler birbirlerine bir ufak bir taklaştılar böyle. O köpek diş attı. Diş atan köpeğe de her köpek giremez. Öyle gittiler geldiler. Sonra o köpekler bilmiyorum ne oldu. Dün gelirken gene karşıma çıkar diye ekmek aldım yanıma. Çıkmadılar karşıma. Muhtemelen gittiler. İyi ki de böyle gittiler. Ha, Azat olaydı orada açaydı. Azat'ın kesin de alacaktı yani. Azat'ın şeyi bu. Yapısı bu. Psikopat yani. Kesin giderdi orada. Oo tamam ne güzel. Ah, kavga çıktı. Kavga çıkıyor koş. Hadi itman yapalım. Azat böyle bir manyak. Orada ben Allah'tan tam şöyle bir şey oldu. Azat'ı açacaktım. Çektim Azat'ı. Azat çıkmadı dışarıya Yıldız'ın yanına. Şeyini korumak istiyor. Dişisini korumak istiyor. Ee, sonra tamam dedim hadi sen içeri geç. Biz dedim öyle gidelim video çekelim. Yazık olurdu yani orada o köpekler arkadaşlar. Ne kadar güzel oldum. Venüs. Venüs'üme bak Venüs'üme. Bugün Bixi'yi paylaştım. Ee, Instagram'da arkadaşımız fotoğraflarını atacak. Şeyde de paylaşacağım. YouTube topluluk kısmında resimlerini paylaşacağım. Şöyle bir durum var. Attığı videoyu ben YouTube'da paylaşamıyorum arkadaşlar. Başka yerden aldığım bir video olduğu için YouTube buna sıkıntı yapıyor. O yüzden paylaşamıyorum. Ama Instagram'da bu tarz videoları paylaşabilirsiniz. Ee, şey bir arkadaş vardı tutturmuştu. Yani yırtıyordu kendini. Yok Bixi Loçka'nın oğlu da sen o yüzden saklıyorsun, <laughs> gizliyorsun. Ya ne kadar tuhaf insanlar var. Aynı Azat olmuş. Bixi var ya aynı Azat. Hatta böyle şey oldum ya. Gözlerim doldu. Vay dedim be. Azat, Azat gibi olmuş aynı. Tüyü kadar ömrü olsun kardeşimizi. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle beslesin. Çok güzel olmuş. Dumo sen de kızana gelme Dumo. Sen de kızana gelme kızım. Ulan küçük Azat ne çapkın çıktın ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Ama bu eşleşme bilmiyorum ya. Dumo gel hadi gelin. Gel. Dumo da doğurur mu doğurmaz mı Duman. Yazık ya doğurmasın. Bak kızım senin buran geçmedi hala. Dördüncü antibiyotiği vuracağız ya. Hmm. Yine vururuz. Hadi gel gel gel. Ulan küçük Azap. Yaktın bizi be. Paça. Ya şimdi Dumo'ya da sahip çıkmamız lazım. Ne ara biliyorsunuz videolarda izlediniz yani. Ne ara Dumo kızana geldik. Yani öyle bir şey olsa da belli ediyor arkadaşlar. Köpek iki tane üç tane köpek gider koklar başında bekler. Hiç alakası yok ya. Ya ne kızana geldiğini belli etti. Ne kızan öncesi oldu.
Yani çok saf enikler atabilir yani Dumo. Paşa ne gene dolanıyorsun? Bir o tarafa bir bu tarafa. Bir mevzu çıkarayım peşindesin. Paçanın fenotipe bak paşanın. Eşek. Şikayetçi. Sabah uyandırdım beni lan erkenden. Zincire bağlamışlardı. Bağırıyor. Açın beni. Gittik açtık. Azap Paşa. Azap Paşa. Paçam da paçam. Ne kadar Azap abisini seviyor. Azap'ın bileklere bak. Lan Zav ne dolanıyorsun gene ırz düşmanı. Kerkinci Zav bak bak camdan bakıyorlar bak. Hay! Şşt! Hey! Oo paça. İyice açıldın ha. Tamam. Bak küçük adam hareketleri aynı baba ya. Şimdi bak böyle böyle duruyor ya. Mesela ben bazen videolarda anlatıyorum. Şey yapıyor bak. Bakıyorsun böyle. Bak çekiniyor gibi yapıyor tamam mı arkadaşlar? Aynı babasının hareketleri. Böyle çekiniyor gibi yapıyor. Mesela orada diyelim faça bir daldı ya. Küçük Azap direkt makineye dönüşüyor. Direkt orada bir yapışıyor. Daha da ayıramıyorsun. Aynı babası ya. Bu kadar mı benzer ya? Allah'ım Allah'ıma şükürler olsun ya. Ben Azap'ı çok seviyordum. Aynı ona benzeyen bir evlat verdi bana. Babasının paşaşı. Paça rahat dur, sen de bulaşkansın ya. Sen de kavgaya çok meyillisin. Bak bak Zavo'ya bak bak bak. Oo lan Zavo senin için çok üzücü. Tam da senin yattığın yerin altında oluyor bu işler. Ulan Zavo. Oğlum sen çatıyı matıyı delip aşağı inmeyesin. Bak. Hırs düşmanı Zavo'ya bak bak. Düşünüyor kara kara. Nasıl yapsak diyor ya. Gece diyor ben buraya girerim. Ben diyor gece buraya girerim. Zavo! Bak şimdi. Bak. Zavo! Git oradan. Bak, o o kadar iyi anlıyor ki onun ırz düşmanı olduğunu biliyorum ya. Bak dümenden şimdi çatıya gidecek. Şey yarım kalan tünel işini şu anda devam ettiriyor çatıda. Gün sen çok tatlısın biliyor musun böcük? Sen çok güzelsin. Sen küçük kurşunsun. Böcüküm benim. Bak bak. <laughs> Böcüğün hareketleri, yüzü gözü, bakışları çok komik. Böcük. Ah, ah böcük. Al böcük. Ne yapıyor? He? Bixi aynı zamanda böcüğe de benziyordu yavruyken biliyorsunuz. Sen aynı, bö böcük var ya aynı yıldız olacak.
Arkadaşlar bu dişiler biliyor musunuz çok kıymetli. Çünkü e, yani çektiğiniz zaman verdiği yavruların aerodinamik yapıları, kuyrukları, e, kalitesi çok farklı oluyor. Mesela bakın bu böcük büyüsün. Bak şu böcüğü tahmin edin. Dön. Şu böcüğü tahmin edin. üç yaşlarına geldiği zaman muhteşem bir fizikte olacak. Hem kalınlaşacak, büyüyecek. Mesela diyelim elinizde paşa gibi bir köpek var. Ee, daha da böyle kuyruklu, daha güzel bir yapıya getirmek istiyorsunuz. Ee, işte çok güzel dişiler o anlamda. Venüs. Bak mesela videonun esnasında Venüs'e dikkat edin. Venüs takır takır. Böcük de öyle. Yani hepsi, hepsi çok güzeller. Bir arkadaşımız var, o Bahadır. Selam olsun izliyorsa. Bu Yıldız'ın yavruları işte öldüğü zaman gönderemedik. Ee, dedim paranı iade edeyim istiyorsan. Yok dedi, ben dedi bekliyorum dedi. Ya Yıldız'dan diyor, Azat Yıldız'dan dişi alacağım. Beklerim, önemli değil dedi. Şimdi doğduğu zaman inşallah e, erkek de istiyor. Bir tane de erkek alacak. Bu arada Beşiktaş'ın başkanımız da bekliyor. Ona da vereceğiz. Al işte ya. Bu da kızana geliyor. Abi böyle bu nedir ya? Nereye kapatacağız? Nerede, nasıl edeceğiz? Geçen gördüğünüz kapının önünde e, boğuştular. Kapı açıldı. Hepsi kaçtı. Sultanı şurada düştüm yakaladım. Zor bela. Mars kaçtı, deli etti bizi Mars. İçeri koydum. Ee, annem unuttu. Diyorum ya geçen videoda hani tek başıma ol, olmadım için. Annem unuttu, kapıyı açtı. Mars bir daha kaçtı. Ee, yani böyle bir durum var. Mars e, arkadaşlar e, açık söyleyeyim, Mars yani farklı bir eşleşme yapmış olabilir. Bakın bunları ben her zaman söylüyorum. Kimseyi kandırmaya da gerek yok. Yarın öbür gün kalkıp da Mars'ın altından gelen en iyi, işte Azat'ın en iyi başka bir enik vermeye gerek yok. Açık dürüstlük iyi bir şeydir. Ben yalandan çok korkarım. Ben yalan da beceremem. Ee, üç gazapla eşleşmiş olabilir. Lakin şöyle bir durum var. Şöyle bir şöyle bir durum var. Ee, ilk eşleşmeyi Azat'la yaptı. Aradan iki gün geçti. Ondan sonra bu olay oldu. Yani şöyle diyeyim. İlk eşleşmeyi yaptı. Yumurtalıklar spermi aldı. Hamilelik süreci başladıysa Küçük Azap'ın e, diyelim eşleştiğini diyelim düşünüyorum. O ara mesela, çünkü Mars hakikaten o akşam videodan sonra iyice deli etmeye başladı bizi. Kapının önüne geliyor, tam yakalayacaksın elinden kaçıyor. Bir daha gidiyor. Mars gel kızım gel kızım, şuralara gittim Bataçka. Tam yakalayacaksın elinden kaçıyor. Vatan aynı zavallı inşallah yapmamıştır. Ee, ondan sonra ama bahsettiğim gibi Azat'la eşleşti. İki gün geçti. İki, iki buçuk gün geçti. Yani o yumurtalıklar spermi alıp da hamilelik süreci başladıysa bu daha önce kimde oldu? Ee, ta işte Ee, Sultan'la Yıldız'la Azat'ı ilk eşleştirdiğim zaman. İşte o arada gene Yıldız durmamıştı falan etmişti falan etmişti. Ama Azat eşleşmişti. Üzerinden üç gün geçtikten sonra olaylar olmuştu. Ya diğerler eşleşmeler de olmuştu. Ee, ama yavrular ne oldu? Azat'tan tuttu. Yani ilk eşleşme. E, bu belli olmuyor. Bazen son eşleşmede de tutabiliyor. Ama şu ana kadar tecrübelerime göre o bak bak bak. Bu bak bu enik var ya çok güzel olacak. Kuyruğu <laughs> görüyor musunuz? E, tecrübelerime göre ilk eşleşmede tutuyor arkadaşlar. E, Mars, Mars'ta böyle bir durum oldu. Yıldız Azat tam. Paşa Sultan tam. E, fıstık eşleşmedi. Fıstığı kontrol ediyoruz. Ondan sonra bugün işte Küçük Azap Duman'la eşleşti. Vesaire vesaire böyle arkadaşlar. Durumlar bundan ibaret.